Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünün haberlerine dalmadan önce abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın, böylece hiçbir güncellemeyi kaçırmayın. Çarpışma. Herkesi şok eden an. Geçtiğimiz günlerde popüler oyuncular Usuzuke Yağız ve Gökberk Demirci'nin öpüştüğü fotoğraflar internette ortaya çıktı ve anında viral oldu. Hayranlar ve eğlence dünyası şaşkına döndü ve Instagram, TikTok ve Twitter'da milyonlarca yorum ve tepkiye yol açtı. Hem Usuzuke hem de Gökberk, Hit TV projeleri sayesinde geniş hayran kitlelerine sahip günümüzün en popüler oyuncuları arasında. Dolayısıyla onları böylesine samimi bir anda görmek herkesi şaşırttı. Fotoğrafların özel doğası daha da fazla ilgi çekti. Bazı hayranlar çifte alkışlarken, diğerleri gizlilikleri konusunda endişelerini dile getirdi. Flashlı kamera. Gerçekte ne oldu? İçeriden edinilen bilgilere göre fotoğraflar herhangi bir TV projesi veya işiyle bağlantılı olmayan özel bir anda çekildi. Ki oyuncu sadece birlikte vakit geçiriyordu, ancak görüntüler sızdırıldıktan sonra sosyal medya onlar hakkında konuşmayı bırakamadı. Usuzuke ve Gökberk resmi bir açıklama yapmasa da onlara yakın kaynaklar olayın ilişkilerini etkilemeyeceğini söylüyor. Her ikisinin de hayranlarının ve medyanın ilgisini çekmeye çalışırken profesyonel projelerine odaklandığı bildiriliyor. Sosyal medya çılgınlığı. Fotoğraflar hızla trend oldu. Hayranlar çiftin ilişkisini tartışan gönderileri beğeni, paylaşım ve yorumlarla doldurdu. Bazıları sızıntının ilgi çekmek için kasıtlı olarak yapıldığını öne sürerken, diğerleri tamamen kazara olduğunu düşünüyor. Ne olursa olsun, bu ilgi Usuzuke ve Gökberk'i daha da ilgi odağı haline getirdi. Clapperboard'un kariyerlere etkisi. Çevrimiçi tepkilerin yanı sıra, sızıntı gelecekteki film ve TV projelerini de etkileyebilir. Medya yorumcuları, bunun gelecek çalışmalarına olan ilgiyi artıracağına inanıyor. Hayranlar, çiftin ekranda birlikte görüneceğine dair herhangi bir ipucunu merakla bekler.